Benim sevgili dostlarım, güzel takipçilerim, kıymetli takipçilerim, evime, videoma, köyüme, sobanın önüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Afiyet olsun canım ailem.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Evde olağan dışı bir durum yok değil mi Zeynep?
Allah hepinize, hepimize, herkese iyilikler versin. Ben çok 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 iyiyim.
Yo, o nereden çıktı?
Biraz önce bir tuhaf tuhaf verdin ama.
İnanın bugün süt aldım.
Yok ya, sen öyle söyledin ya işte normal zannediyor, biraz konuşuyor.
İneğimiz yok maalesef, köyde yaşıyoruz ama köyde sürekli yaşamaya başlayayım. Bızacık alacağım. O bızacığı da eski yöntemlerle besleyeceğim.
Normal yani.
Çarşıdan falan alıp da hazır yem falan yedirmeyeceğim. Onu öyle alıştıracağım ki eskiden annem zamanında nasıl otlatmaya çıkardık sabah akşam inekleri, aynı öyle yapacağım Allah'ım nasip ederse.
İyi misin?
Şimdi yok, süt aldım.
Hemen geliyorum.
Sobayı yaktım çünkü yoğurdumuz yok. Bizim için yoğurt önemli.
Geliyorum.
Sütü kaynatacağım.
Geliyorum, geliyorum.
Ondan sonra da mayalayacağım ki yarına yoğurdumuz olsun. Kendime çorbamız vardı. Yengem pişirmişti geçen hafta, vermişti bize. Dolaba koymuştum onu. Yoğurdumuz yoktu, yiyemediydik. İşte öyle sevgili dostlarım.
Bahar özelleri eline sağlık.
Sobaya baksanız da nasıl da yaktım onu. Öyle bir yanıyor ki.
Evet, pazartesi işi bıraktı. Leyla zaten evin hanımı oldu.
Çok güzel yanıyor.
Pek zannetmiyorum mutfağa girsin.
Böyle çay suyunu da üstüne koydum.
Ben her şeye yetişirim
Ablam yok. Ablam kızımın oraya geldi Trabzon'a. Ben ondan önce geldim. O daha gelmedi. Bugün çıkacağım biraz sonra, iş kıyafetlerimi giyeceğim.
Bu ne böyle? Yemeğimiz.
Şu sobanın havu geçsin.
Ben yemeği et istiyorum.
Yoksa böyle bıraksam onu süt taşar.
Et yok mu?
Geçsin, bırakacağım sütü üstünde.
Kızım ne diyorsun sen, ne demek et yok ya? Saçma sapan konuşma.
Dışarı çıkacağım. Kapının önünde çok taşınacak odunlar var sevgili dostlarım.
Tufan Bey'in kesin emri var. Siz de bu yeni hayatınıza uyum sağlarsanız iyi olur.
Odunlar taşıyacağım. Kapılarımız perişan, perişan, perişan.
Sorun çıkarmazsınız.
Akşam bir tane arkadaşım diyor bana.
Dediğimin hepsini dinleriz.
Akşam arkadaşım Nurcan.
Bana bak kenafir göz, bana öyle laflar sokma.
Almanya'ya sevgiler sana arkadaşım.
Yemin ederim bu çatalla seni ıslatırım, ikiye ayırırım ha.
Güzel arkadaşım. 3 kişi değil, bir hafta 5 kişi olsak bile kapıları aprayamayız.
Lütfen beni zorlama. Ben Tufan Bey'i çağırmak zorunda kalmak istemiyorum.
Bir sürü odun var. Odunlar var, kazmalarımızı koymaya bir yer yok.
Afiyet olsun.
Alt katımız şeydi, ardiye gibi bir yerde. Ne varsa odunumuz, kömürümüz, kazmamız, sepetimiz, her şeyimiz alt kattaydı.
Bu nedir ya? Bu nasıl bir tiptir ya? Bunun sosuyla kaşarın anlamı ne ki?
Alt katı şimdi kızlar evi yaptık. Torunlarımız yapınca alt katı bütün her
Ben bu değilim ki. Ben sadeyim.
Hala sade.
şeyimiz kaldı dışarılarda. Koymaya yerimiz yok. Onlar falan bugün bir şey yapacak. Bakın benim böyle süpürgem de var.
Üstüme bir şeyler alayım bari de.
Benim her şeyim var. Sevgili dostlarım, ben çalışıyorum ama ben tutumlu, düzenli bir insanım. Biraz tutumluyum.
Bir tane sarma alsana bana.
Cimriyim derim kendime de arkadaşlarım der bana ki sen cimri değilsin.
Arkamda
Bakın bundan da aldım. Aha bundan.
Abi saatler
Aha. Ha buralara kadar çıkar. Görmeyin mermerlerin önüne çıkar. Geç beri. Geç beri kırılacaksın. Geç beri. Git beri. Git. Ohohohoho.
Geldim.
Ben çok akıllı olan bir insanım.
Ablamın şeylerinden ipleri olduğu için güzel kullanamayırım bunu.
İstanbul'da bir şey yapardım.
Sarılıyor ona ip.
Benim bu hayatta kimse gelmedi.
Ablam bütün el işi iplerini kaldırdım, bunu açtım.
Abim
Siz diyorsunuz bana çok yorma kendini.
baba var, dayılar var, babalar var.
Yormayacağım kendimi. Onun için açtım bunu.
Bir de yenge var.
Ya git şuradan ya.
Sen geceyi kalktın.
Başka yerim bulamayız süpürmeye. Kendi ayaklarımın üstüne çıkayım.
Bana çok meydan okuyordum küçükken. Mesela Türkiye'deki dünyanın içinde göz yaşını senden
İşte her şeylerim var. Çok şükür Allah'ıma hamdolsun. Çalışmayı, üretmeyi sevdiğim için kazanmayı da kazanıyorum da, başarıyorum da. Allah'ıma çok şükür.
İşte olsun.
Hepimize Allah'ın güzellikleri nasip eylesin.
Ben bu hayatta hep yalnızdım Fidan.
İşte gönül dostlarım, sevgili takipçilerim, ha böyle güzel yerden de size merhaba demek istedim.
Çok istedim biri beni sevsin. Biri beni sevsin ki ben de onu
Hep görüyorsunuz beni işler güçler perişan ya. Üzülmeyin, çok sağ olun.
Ama kimse çıkmadı karşıma.
Beni düşünüyorsunuz ama ben öyle seviyorum. Benim mutlu olduğum kıyafetlerim iş kıyafetlerim.
Ta ki sen karşıma çıkana kadar.
Toprağa ellediğim kıyafetlerim. Toprakta oturduğum zaman, toprağa ellediğim zaman, toprağı karıştırdığım zaman.
Senden sonra dünyam değişti sevgilim. İşte bu yüzden Fidan.
Hayatımda da her tele, her şeye uyarım. Her şeye. O çok güzel horon ederim.
Ne Kürşat?
Mesela demek istedim.
İşte bu yüzden Fidan.
Her düğündü, teyreydi, namaz idi, Kur'an idi, kelam idi. Hepsini bilirim Allah'ıma çok şükür.
Benim de seninle.
Onun için bu güzelliğimi sizinle paylaşmak istedim. Beni izlemeyi unutmayın. Bu güzelliğimi izlerseniz, bu güzelliğime ortak olursanız beğeni tuşuna basmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Sevgiler ve saygılar gönderiyorum sizlere.